Havva? Ne oldu burada böyle? Kim yaptı bunu?
Ben yaptım.
Niye? Bir şey mi oldu?
Sanki bilmiyorsun. Bunaldım burada. Çok bunaldım. Hiçbir yere kıpırdayamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Çok sıkıldım. Çok bunaldım Cüneyt.
Haklısın. Düşünemedim. Benimki de laf işte.
Bırak onları bırak. Gel biraz konuşalım. Burada böyle yattıkça babamı düşünüyorum biliyor musun? Arkamdan sürekli bir şeyler çeviriyor, sürekli yalan söylüyor. İnsanın babasına güvenememesi çok acı biliyor musun? Hayır konuşuyorum desem yine anlatmayacak. Biliyorum. Ama Allah'tan sana güvenebiliyorum artık. Çünkü artık sen bana yalan söylemezsin değil mi Cüneyt? Ne oldu? Niye susuyorsun? Söyleyeceğim bir şey mi var?
Kızım var ya, Allah'ın sevgili kuluyuz ha. Resmen yüzyılın piyangosu bize vurdu.
Nasıl yapacağız Bekir?
Hancıoğlu'nun başı demek ki bu Yusuf. Baksana bütün film bunun üstünden dönüyor. İlk işimiz bunu bulmak olacak. Herif sırrı ortaya çıkmasın diye donunu bile verir. Anasını maşa niyetine kullandığını, kadının bu bodura tomar tomar para verdiğini kimsenin duymasını istemez herhalde.
Bilmem ki.
Gülüm, bunlar basbayağı suç işlemişler. Öğrenildiği dakika kodesi boylarlar. Bildiğin devleti kandırmışlar. Yaşayan kıza öldü demişler. Ötesi mi var?
Bekir, burada çok büyük bir tezgah var. Biz buna hiç bulaşmasak.
Sustuğuna göre söyleyecek bir şeylerim var herhalde.
Peki anlatacağım. Artık saklamanın da bir manası kalmadı zaten. Ama şunu bil. Ben sen üzülmeyesin diye hiçbir şey anlatmadım. Zaten ne yaptımsa seni sevdiğimden yaptım.
Biliyorum. Anlat, ne oldu?
Doktor öyle kolay ayağa kalkamaz. Bu biraz zaman alır dedi. Ama sen hiç merak etme. Ben hep yanında olacağım.
Bu mu? Anlatacağım bu mu? Ben kardeşimi özledim. Toprak'la konuşmak istiyorum Cüneyt. Telefon şarjı olunca vermeyecek miydin?
Şarj ettim. Ettim de kontörüm var mı ona bir bakayım. E bende toprağın numarası yok.
Neyse ben de unuttum zaten, boş ver.
Neyse. Ben Remzi Baba'yı bir pundana getirip alırım numarayı, olur mu? Sen de asma o gün yüzünü artık ne olur. Hay dilim tutulsaydı da söylemeseydim. Her şey yoluna girecek yavaş yavaş, merak etme.
Beni yalnız bırakır mısın?
Peki. Sen nasıl istersen. Bu arada ben senin yüzünü neyin güldüreceğini iyi biliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.